Şey mi
Taylan biraz daha az şey yapabilin. Dans edebilin. Sesini duyamıyorum arkadaşın. Şimdi söyle.
Senin klan ismi ne?
Ne klanı?
Ay klan demişim YouTube.
Hasan Muhammed. Hasan Muhammed. As GBP Mars. Bayramın kutlu olsun GBP Mars. Selam Çağrı. Herkesin bayramı kutlu olsun. Tamam hadi girelim. Kim gelecek var mı? Bakıyorum. Gelecek yok. Hadi girelim.
Mustafa gelmeyecekti.
Aradım açmadı bilmem. Hazır bas. Yayın kaç saat? Bilmem, bakarız duruma göre.
Bugün şey olacakmış. Konser.
Ne konseri?
Diplo.
2 dakika kapatayım bu serinliği. Okey, 5 kişi olduk yayında. Hadi, hadi giriyoruz. Okey.
Daha şimdi kaçında 5 kişi olduk?
Evet.
Maşallah.
Ne. Her gün yayın açmanın faydaları. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bayram hatırına. 4 gün bayram yayını. Oh yeah.
Zannettim bugün açmayacaktın.
Yok ya, bayram var. Ama bütün gündür evde yokum. Daha yeni geldim.
Evet aradıydım seni.
Yarın nasıl oynayacağım Fortnite'ı? Yüklendi mi?
Ben? Al.
GBP Mars yeni aldın mı? Yeni kod. Yeni kod al. GBP Mars as. Bayramın kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun yayındakiler.
Hasan canlı yayındasın ya.
İnternet kafe. Ara beni de. Beni de ara. Çağrı. Oynarız. Videolar çekeriz.
Hasan bak şeye bak. Benim kazmaya bak. Vurduğunda ışık gelir.
Daha göremiyorum. Öf Taylan, sen de hava atmak için yer aran ha.
Hayır ya bak nasıl parlar, ne kadar güzel parlar.
İşte hava atmak için yer aran.
Yok ya. Ayıptır.
Emin misin?
School Trooper. Ha yani ne?
Ben paramı söylemem, ayıptır.
Bence henchman olalım da ben henchman olacağım da bunu yapayım.
Taylan sen bayramını kutladın mı Ayren'in?
Tabi yok, ben kutlamadım.
Kutlamadın.
Bana yeğenim bunu bayramı için ve bayramım için verdi.
Bana da versin bayram için.
Nereye gidiyoruz?
Bayram hediyem olarak versin, gideyim elini öpeyim.
Nereye gidiyoruz?
Mia Market atlayın. Taylan'ı bir öldürelim. Gelelim.
Evet, yazıktır bana falan. Neyse.
Bu arada benim pingim var.
Öldürelim. O bir maçta gidelim şeye ortaya.
Tamam, sıkıntı yok. Okey, teşkilata.
İlk önce ben giyineceğim. O dansı yapayım.
Taylan yeğenim bir tek sana alır cidden.
Evet, bir tek bana olur.
Ha.
Benim buraya gelen hiç kimse yok vallahi.
Aa, kedinin ağzının içine atladım. Yardım etseniz.
Kedi yumağı nerede?
Ben alıyorum silah.
Kaç TL Çağrı, ben alamam ama yine de bir sorayım kaç TL.
Hasan bak. Bana bak Hasan.
Eğer evlerimiz yakın olsaydı alırdım.
Hasan bana bak.
Sen 2 dakika burada ölüyorum. 90'a mı?
Ölürsen yardıma
Giyinsene.
Bak Çağrı'cığım, sen hesabı satma, ver bana.
geleceğim.
Hayırlı bir iş olsun, şey yapalım. Çekiliş yapalım. İşler yükselir. Ama ben işte evimiz yakın olsa verirdim sana parayı ama sen Trabzon'dasın. Uçağla nasıl geleceğim kardeşim ben oraya? Hadi diyelim geldim. Korona geçirmediğim ne malum?
Trabzonlu mu?
Efendim?
Trabzonlu mu?
O taraflardan.
Düştüm ben.
Ben de Orduluyum.
Düştüm.
500 abone de verin veya 1000. Çağrı'nın hesabı iyidir.
Düştüm ben.
Yardım ediyorum.
Ben de iyi.
Adam tek attı bana.
Geliyorum.
Yardım.
Benim hesabım da iyi de. Benim hesabım iyi de bu değil ama.
Help me.
2000 TL'ye satıyorum hesabı.
Fazla hayrat nerede?
Detayda.
Kim alır ki 2000 TL'ye bir hesap?
Oha, 2000 TL çok fazla.
Alırsa birisi.
2000 TL daha iyi de.
Aynen 1000 abone de verelim senin hesabı Çağrı. Yardım etseniz.
Ne konusunda?
Çok sevineceğim. Hayır yani kaldırsınlar bir beni. Ölüyorum çünkü.
Ben de ölüyorum. Ben öldüm.
Ucundayım.
Öldüm ben. Bay bay.
Binde binde hesabı değil onun. 16.000 kupa mı 17.000 kupa mı öyle bir şey. Crow var hem de karanlık Crow var.
Taylan seni alacağız. Seni alacağız.
Karanlık Mecha Crow.
Benim canı benim kartımı al.
Hakan ben Fortnite diyorum. Brawl Stars demiyorum.
Giyin canımı.
Hadi saldırın. Silahım yok.
Kartımı al.
Kartını alıyorum. Halen daha kedi burada mı?
Evet oradaymış.
Öl. Şey benim olsun. Pompalısı benim olsun. Aha öldüm. Kaç, patlayacak. Patlayacak, kaç. Al silahları, kaç. Silahı al. Onu alırsa çok güçlenir.
Dur dur dur.
Sıçtık ya. Silahım yok. Neyle keseceğim adamları? Adam yukarıda.
Ölecek biz ha. <laughs>
Önce de öleceğiz. Tek başına idare edemezsin.
Benim canlandırma kartım gitti.
Burada. Burada beni kesiyor.
Tamam tamam.
Dik tam girdi, eve girdi. Sen bu arada kaç. Burada içeride. Saklan.
Tamam tamam.
Ben önden girdim. Adam burada. Güzel. Hadi alırsın. Oh yeah, işte bu.
Ben öldüm, ben
İşte bu.
Dur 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 hemen seni alacağım.
gittim.
İyi, alamıyorum.
Hemen seni alacağım.
Ben öyle şeylere karşıyım.
Sen şeyi alacak mı? O şey yüklüyü. O yüklüyü alacak mısın sen?
İnternetsel alışverişe karşıyım.
Evet.
Şşş.
Tabii çünkü orada
Yüklüyü alacağım, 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 alacağım.
O yüklüyü alacağım. Tamam. Tamam tamam. Al sen onu.
Almayan zaten bunu manyaktır.
Mermin yok mu?
Yok. Hiçbir şeyim yok ki.
Vereyim dur. Gel gel.
Dur, adam var mı bakayım.
Ne mermisi?
Pompalı mermisi.
Ne? Oğlum Taylan'ın şeyini de alamadık ya.
giyinin de ona göre girin bence.
Aynen. Hayran yazık oldu. Ne kadar çabuk öldün ama öyle.
Ya adam geldi, sen nasıl kattıysa bana da attı öyle.
Selam Rüzgar. Bayramın kutlu olsun Rüzgar. Seni de alırım.
Gel gel.
Rüzgar.
Pompalı mermin var mı?
Sen kaç yaşındasın?
Pompalı mermi.
Dur 2 dakika, yok. Pompalı mermim yok.
Hayır vereyim mi? Gel gel.
Rüzgar mı ızgar mı?
Al.
Kaç yaşındasın Rüzgar?
Al. Koydum bak.
Teşekkür ederim.
Ben 11 yaşındayım. Biri mi geliyor? Ha yok, kasa açılıyormuş. Ben 11. Sen? Helal Taylan, helal.
Ben sıktım.
Thank you.
Sen de 12 mi? Okey. Biz de 12'ye yavaş yavaş giriş yapacağız. O 50'liği bana atsan. Sallan 50'liği. Al, burada mini var diyeceğim de sen basmışsın zaten.
İçtim.
Artık içtin, bunun geri dönüşü yok. Matrix gibi mübarek. Hani şu spoiler olmasın, bir yerde hap map veriyorlar ya.
Hı hı.
Geri dönüş yok. Alırsan
Bir tane daha 50'lik buldum. Sıkıntı değil, 50'lik buldum.
okey. İyilik yapan iyilik bulur dememişler boşuna.
Mantar da buldum.
Eklerim eklerim, abone ol ama önce bir like atıp abone olup like atarsanız sevinirim bu arada. Şöyle bunu da bir atayım.
Bir tane biber attım.
Bana gerek yok, sen peşimden gel.
Aynen.
Bende şey var.
Alana girin.
Ben gidiyorum.
Tamam geliyorum geliyorum.
Şey var bende, trambolin.
Bounce.
Basar, bastın mı?
Bastım bastım.
Bu geçen sezonundur.
Nerede dedim?
Yo, bu sezonun.
Ya ben random kullanıyorum Taylan. Bu sezon değil ama.
Hayır, hangi sezonun şeyidir?
Bu sezon değil. Ona gel.
Satın aldın.
Evet, adım Flex Plus.
Flexi Plus'un
Sana moderatörleri yardımcı olsun. Flex Plus 10. Gel hadi. Taylan nasıl öldün ya?
ya adam bana tek attı.
Ben iki kere öldüm ama hepsinde kurtardı sağ olsun.
Taylan'ı var olsaydı kurtarırdım ya. Yetişseydim ama.
Gel sana can basayım. Gel, şeyim var.
Dur dur.
Nedir bu?
Flash.
Hayır, fondip bombası.
Fondip mi?
Fondip aynen. Sen onu ekler.
Gel.
Sen aynen sen.
Bas.
Gel hadi. Ha, burada mısın?
Bas bas. Neredesin?
Bak olduğun yerde dur. Al. Hii. Hepimizin canı full.
Roket mermisi var mı sende?
Yok.
Kaç kaldı onun mermisi?
7 de hayır hani varsa dedim.
Buluruz şimdi, buluruz. Sıkıntı yok.
Alana gitmemiz lazım. Biri vuruyor. Nereden vurdu? Arkadan vuruyor. Ben rushlıyorum ona.
Bana ne kardeşim, ben kimseye abi demem.
Rushlıyorum ben.
Veya abla.
Bak.
Kişisel algılamayın ama kimseye demiyorum. Çünkü böyle bir tiksinti geliyor içime, anladın?
Adamı rushladım ben.
Bir yaş büyük olanlara ben hiç demem. Bir ya da iki ya da üç. Onlardan büyükse değil.
Adam var yine.
Hayır, ben yeğenime demiyorum mesela. O 19 yaşında mı ne?
O da aile ise.
Alışkanlık.
O da aile ise derim.
Adım Flex Plus Ponçik. Sıfır mı? Sıfır mı o Ponçik'in yazısı?
Bence beklesen iyi olur. Bak ölürsen.
Seni bekliyorum zaten. Bir sandık gördüm de onu açtım. Şimdi bak. Çiu. Sonra bir de bu tarafa piçiu.
Hayır sen arkaya doğru atar mısın? Arkada adam vardı. Arkaya doğru at.
Attım.
Arkaya doğru çünkü adam var. Çok atamadım.
Hayır. Yok adam. Yok adam, çok adam, bok adam.
<coughs> Yayında kaç kişi var?
4.
Arkamızdan adam gelecek. Bak dikkatli ol. Çünkü adam var. Gördüm orada.
0 mı?
Eskiden
P'den
Adam var diyorum.
duvarların içinden
sonra şoför.
Gelecek.
vurabiliyordun ama artık vuramam.
Adam gördüm de.
Böyle eskiden şey böyle duvarların deliklerinden vurabiliyordun.
Alana oynayalım yürü.
Ne?
Alana oynayalım.
Eskiden duvarların deliklerinden vurabiliyordun.
Alana.
Hı hı.
Ama artık vuramıyorum, ne kadar kötü.
Sen çok şey yerden gidiyorsun ben.
Bence eski sezonlar daha güzeldi.
Pingim 300.
Eski sezonların daha güzel olduğunu söyleyenler yazsınlar.
Adama vurabilirsem vuracağım. Gördüm. Arkada.
Evet, Emir'le barıştık ama bugün bayram diye biraz yoğun o. Kışkırtma videosunu gördü zaten. O da diyor ki öcünü alacakmış. Arkadaşlık isteği geldi Ponçik'ten. Hemen kabul ettim.
<laughs>
Ponçik.
Evet.
Ha efendim, yayındayım canım.
Bırak oynamayı, misafirliğe gidiyoruz.
Lexi dikkatli ol bak.
Canım yayındayım.
Biliyorum, kapatacaksın yayını birazdan.
Ya canım ne, kimin misafirliği bu?
Hamide ablamlara gidiyoruz.
Ya canım benim, yayındayım.
Ne yapayım yayındaysan?
Tamam birazdan gideriz. 2 dakika bir iki maç daha tam da.
Şey yürüyerek gidemen yakınsa.
Hayır yakın değil, Yeni Boğaz içinde.
Ara sıra arkana bak yalnız.
Yani baban evde değil.
Ne?
Tamam mı?
Baban evde değil.
Ara sıra arkana bak.
Evde.
Kalmayacak.
Kim evde?
Herkes gidiyor ki biz bayramlarını kutlamaya gidiyoruz. Hem de Yeni Boğaziçi'nin sonlarına doğrudur öyle. Parkın oralar, o taraflar öyle.
Hayır ben onu demiyorum.
Biliyorum biliyorum.
Hı.
Şey Taylan söyledi bir şey de ona söyledim.
Adam var arkanda.
Nerede nerede? Söyle vuralım ama.
Gelirler oğlum.
Aha adam burada.
Snipe.
Ya hadi be son anda.
Tamam ben geldim, sesimi duyuyor musun? Ben geldim.
Geldin tam sesini duyuyorum. Hadi be. Uf vurdum be. Eğim Hasan. Ya hiç uyumuyor ya. Eğim parlak uyuyor. Eğim Hasan niye uyumuyor?
Şey çok kasa, çok çok yapar ses.
Ya benim yayınımı Ponçik izlemeyebilir misin? Lütfen. Rüzgar. Kapa benim yayını, okey?
Ses çok kasar.
Aynen yankı falan yapıyor öyle. Hoşuma gitmiyor, başım ağrıyor.
Adam saklandı mı ki ya? Adam yok oğlum burada.
Video olacaksın galiba.
Bilmiyorum. Ben 90 vurdum yani adama. Bütün kalkanı sömürdüm böyle içime diye çektim.
Oha.
Kanka sende flare gun var mı? Bir alsana havaya.
Orman yanıyor.
Yo yo bitti flare gun. 12 tane flare gun kullandım. Adam burada bana sıktı.
Oo.
Sıktı yani. Adam burada. Vurdum. Bu nak arkadan biri aldı. Adam burada. Şey çiftlikte. Hadi alırsın. Aa bir tane daha geliyor. Hadi alırsın be.
Abi oha
Burada.
Ha.
oha!
Arkandan da geldi. Her yerden geldiler. Ya böyle iş olmaz ya.
Oha!
Benim.
Ben kaçıyorum kanka.
Öldüm sanırım.
Tamam sen git, bay bay. Ay Hasan çok
Aha abi yukarıda da adam var ya.
Drona. Drona ne ya? Drona Hasan.
Lan! Abi bu ne ya? Arkada da adam var.
Bugün coşkulu turnuvaya girdim, win aldım. Aa, birini öldürdüm ben. Oh yeah. Girdim, win aldım. 4 maç attım.
Abi her yerden adam var ya.
10 maç atsam ilk 10'a gireceğim.
Kankam tekim vallahi ya.
Alsana benim kartı.
Ama çıkın maçtan.
Nasıl alayım abi? Dur bir ponçik.
Bitiyor zaten maç.
Aynen ölüyor zaten. Biraz daha oynayalım da ben
Ölüyor zaten.
Ama ölmeyeceğim.
de gideceğim zaten.
Ölmeyeceğim. Gayret edeceğim anasını sikeyim.
Niye gidiyorsun ya sen?
10 maç açsam ilk 10'a gireceğim ama sıkıldım
Ben bu maçı alacağım abi. Ben bu maçı alacağım.
Adam var orada.
çıktım. De de de.
Ya oha abi.
De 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 de. De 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 de. Ya
Tamam hazır.
Abi her yerden vurdular şerefsiz gibi ya.
Herkes hazır.
aynen arkalı önlü öyle böyleli şöyleli. Değil mi?
Bu defa bayram için yine alalım.
Ya.
Ben kaçacağım zaten, 2-3 maç daha atalım.
Niye kaçmam lazım ya?
Hadi.
Herkes lobiye dönsün. Herkes lobiye, herkes lobiye. Bay bay, ne oldu Çağrı? Niye bu kadar erken gidiyorsun? Çağrı. Çağrı gitti. Bay bay Çağrı. Sıkıntı yok. Bir iki maç daha buradayız.
Öf ya. <laughs> Gitmesen olmaz.
Olmaz. İşte sıkıntı orada. Ya herkesin güzel paralı skinleri var.
Niye?
Hep benimkilerin hep ücretsiz kardeşim. En havalı skinimi alıyorum. Kimse buna havalı değil diyemez.
Havalı değil. <laughs>
Havalı.
Havalı havalı.
Seninkilere bin basar bu.
Lafın gelişini dedim.
Baksana. Au, çok şirin gözükmüyor mu böyle? Ya çok şu melez karakteri çok güzel gözükmüyor mu ya?
Ponçik 17 nereye gitti?
Buradayım.
Ha, tamam, çünkü burada da bir...
Kimde var bu karakter?
Sen onu bug'la aldın galiba.
Hayır, bedavaya verdi diyor herkes. Sen niye katılamıyorsun Ponçik?
Yok, bana bedava vermedi.
Katılamıyor diyor. Ponçik.
Girdim.
Ponç. Ha, okey. Kimde var bu skin? Doğru söyleyin. Kimde var?
Hadi bay, görüşürüz.
Bu kimde var?
Nere?
Göstereyim.
Bye.
O gitti. Yine 3 kaldık. Kimde vardı skin?
Bu skin kimde var?
Sende var. O skin Taylan herkeste vardır Battle Pass'i olan. Bunu alamazlar ama.
Battle Pass'im var ama daha 60'a gelmedi.
Bu.
Ya onları gösterme vallahi ya. İçim bunalıyor gördükçe.
Bu kimde var hadi bakalım.
Ben o kadar önceden Battle Pass almadım.
Ben şimdiye kadar hiç Battle Pass almadım. 10. sezonun Battle Pass'inde geldi o. Bende 40 skin falan var. Bende de 3 skin falan var ya. Çok var bende skin. Ne ararsam var. 3 tanecik. 3. Bugün geb verdim. Geb verdim.
Benim 30, 30 bilmem kaç.
Maşallah.
I'm a kitty kitty kitty. I'm a cat. I'm a kitty kitty kitty. Hadi.
O şey var bende. Tamam. <coughs> Hasan. Alo.
Alo.
Ha tamam. Ses gidiyor bir an.
Son maç gidiyor sonra.
Ne zannettiğim 2-3 maçta atabilirdin.
Hayır atamazmışım. Ben de onu anladım.
Öf ya oynuyor.
Bir papel biriktirme konusunda ben... Hayır ben var. Oyuna girdiğimden belli sadece 200 papel harcadım. Ama onda yanlışlıkla harcadım. Yani benden sabırlısı yoktur kardeşim. Sırf ama Battle Pass için. Battle Pass'i alabilecek duruma geldiğimde lapis koyacağım masaya.
Anneme abone olmayı ve like
Ondan sonra sonsuz kere alacağım.
Mıyın. Bura gidelim, biraz actionlı bir maç olsun. Size şu anda hava sesi vuruyor mu? Bakın biraz, biraz bekleyin. Bekle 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 bekle. Şimdi hava sesi vuruyor mu?
Ya biraz.
Ay serinliği açtım.
Yok yok.
Hadi bakayım.
Bir şey diyeceğim, niye teşkilat atlamıyoruz?
Eve erken gelirsek tekrar yayın açarım.
Saat kaçta o da?
Bilmem. Ne zaman geldiğimize bağlı.
Niye Duyan var mı beni?
Ben herhalde gelemeyeceğim. Ponçik sesin çok gelmiyor.
Ponçik aynen. Garip geliyor sesin Ponçik. Ponçik mi diyelim sana, Rüzgar mı diyelim? Ponçik Rüzgar. Ay. Bence Ponçik Rüzgar diyelim ona.
Ponçik.
Ponçik Rüzgar. Ponçik. Yarın sen.
Hasan yukarıdan orada birileri var.
Okey. Adam varmış. Selamın aleyküm. Hayır, öldürme öldürme, sal bana. Adam.
O adam var.
Selamın. Killersızlığı denir buna. Ama kere geri.
Ben eski bu adamı şöyle alıyordum.
Ya bana ne, killimin olmasını istiyorum. Where is my kills? Where is my kills? Where is my kills? Yardıma geliyoruz Ponçik Rüzgar.
Ponçik. <laughs> Rüzgar.
Ponçik Rüzgar.
Ben Ponçik diyeceğim.
Ponçik Rüzgar.
Rüzgar ya da Rüzgar değil. Tamamdır Rüzgar. Rüzgar geliyor.
Mor yüzü buldum. Ya da mantar yapacağım.
Where is my kills?
Yani
Where is my kills? Yummy yummy yummy.
Adam var buralarda.
Yeah, aldım. Onu da sen aldın. Okay.
Yani o kadar da değil.
Alıyorum Taylan, sen tara. Efendim. Ben geleceğim. Geleceğim. Tamam. Taylan ya. Sakin. Sakin.
Aynen.
Yummy yummy.
Buldum.
Biraz şey ha. Hızlı olmamız lazım. Çünkü kaçıyoruz. Annem o taraftan bana bakıyor. Şimdi hadi bye. Herkese bye bye.